Yine aynı adam geldi. İyisin chat. Uçi.
Ya gene mi sen amına?
Niye Allah'a sövdün?
<laughs> Orospu çocuğu gene mi geldin ya?
Hanginiz lan o Allah'a söven? Sen miydin? Lan sen mi sövdün Allah'a? Ha?
Oğlum siktir git, gece gece sikerim senin belanı ha. Orospu çocuğu.
Niye Allah'a sövdün?
Kendi kendine konuşuyor amına kodumun ruh hastası amına koyayım ya.
Birader Allah'a niye sövdün Allah'a? Reyna gel lan buraya. İbne.
Ya şımarık orospu çocuğu, gece gece siktir git, seninle uğraşmayayım bak.
Uğraşsana lan benimle, kavga istiyorum ben.
Gelir evine ananı sikerim bak, gece gece uğraştırma.
Kavga. Lan oğlum yapma, canımı sıkma benim. Amına koyarım. Oğlum amına koyarım lan senin. Gel buraya. Gel silahları takas edek gel. Hadi gel şşt. Reyna. Ya arkadaş arkadaş. Gel gel al.
<laughs> Ya siktir git çocuk.
<laughs> Gel gel. Gel takas. La gel la.
Oğlum sal beni ya. Mal mıdır nedir amına koyayım.
La gel tam o silahı bana ver.
Ya ananı sikeceğim şimdi ha.
Niye çıkmadı oraya? Lan Gucci gel buraya Gucci. Bakayım silahına. At bakayım onu bana. Sana lan.
<laughs> Ya ananı sikeyim senin ya. Harbi diyorum bak. Gece gece anana puan toplamaya girdin değil mi amına koyayım oyuna?
Gel gel. Oğlum ana baca yapma lan, erkek sen adres ver. Veremedin değil mi adres korkak ibne? Öyle Allah'a sövmekle benzemez bu işler. Hileci piç.
Ya bir sus Allahsız orospu çocuğu seni. Bir sus amına koyduğumu çocuğu seni.
Niye Allah'a sövdün?
Kendi kendine konuşuyor bir de amına koyduğumu sikkırı ya.
Niye Allah'a sövdün?
El alayım mı?
Alma lan ele. Ne? Ele alırsan ibnesin.
Gece gündüz peşimdeler peşimde. Nereden geldi lan o? Aa, annenin yanından gelmiş. Reis.
Seni reportluyorum bu arada anne bacı karıştırdığın için.
Reportlamayan anasını sikeyim tamam mı? Orospu çocuğu seni.
Beyler jet reportlayın jet. 31. Arkadaşlar video fazlasıyla küfürlü, haberiniz olsun şimdiden. Ayrıca 10 adet 1250 Valorant puanı çekilişi var. Açıklamada video linkini bulabilirsiniz. Onun haricinde ucuz ve güvenilir bir şekilde Valorant puanı almak istiyorsanız benim linkimle alıp hem bana destekte bulunup hem de ucuz bir şekilde alabilirsiniz. Linki var. Teşekkürler, bay bay. Görüşürüz. Ya bir de canım, şş, canım like atsana bebeğim. Ha? Şş. Like ve yorum atsana. Ne dersin? Ha? <laughs> Yine aynı adam geldi. İyisin chat. Chat'i izleyin chat. Uçi.
Ya gene mi sen amına?
Niye Allah'a sövdün?
Orospu çocuğu gene mi geldin ya? Killjoy bir ses versene.
Heh.
Ha yok bu tamam kanka. Ya bu piç beni salmıyor amına koyduğumun çocuğu ya.
Allah'a mı sövdü bu?
Geliyor kendi kendine Allah'a küfür ediyor.
Kim o orospunun doğurduğu?
Ondan sonra
Yalan atıyor kendisi.
bir beş var ya.
Allah'a sövenin anasını götünden sikerim.
Hayır ya.
Aynen öyle kanka. Ben de bunun anasını götünden sikeyim ya.
Uçi sövüyor. Kijoy abi. Kijoy abi bir şey diyebilir miyim Kijoy abi?
Öyle.
Abi vallahi küfür ediyor, elimde kayıtlar da var.
Oğlum vallahi deme lan, zaten küfür ediyorsun.
Ya yürü git. Lan yürü git, sabah Sabahtan beri orospu çocuğu diyorsun bana.
Ya orospu çocuğusun amına.
Sen Allah mısın amına koyayım?
Nasıl yani abi?
O ne? Sen ne ya? Ne dedin amına koyayım Reyna?
Oğlum adam sana orospu çocuğu dedi diye şikayet ediyorsun.
Oğlum bak.
Sen Allah mısın?
Bak.
Allah'a sövdü diyorsun amına koyayım.
Bak. Bak amınıza koyarım beni. Sabah sabah sinirlendirmeyin. Bak ben söylüyorum.
Niye? Niye?
Bak amınıza koyarım.
Yani?
Koysana bir kanka.
Yapmışım zaten kafayı ananı götünden sikerim Jet.
Reyna bir daha küfür... Şey Reis.
Senin sesini ben zaten yazdım kulağıma. Sakın öyle bir hata yapma.
Amına koydum çocuğu. Ben ne yaptım?
Kim o öbürü, öbür piç miydi?
Sikkırı. Ben ne yaptım amına?
Kim lan bana o dedi o? O zaman özür dilerim kardeşim. Ananı sikerim öbür piç. İsmin ne lan?
<laughs> Ulan ya kim
Ne diyorsun lan top?
Ha reis ananı sikerim.
sövdü bunu amına koyayım?
Bak karşı Jet de tanıdı seni.
O bana küfür eden ibne hanginiz?
Bak ananı sikerim.
Bakmıyorum lan gevşek.
Lan bir sus amına kodumun oğlu.
Lan oğlum sen bacının amına korum seni.
Helal
Piç. Sen karışma.
Omun ananı kör ederim Omun.
Ananın kabız götünü sikeyim senin ben.
Ya orospu çocuğu senin annen uyuyor galiba.
Omun ananın ayimini sikeyim orospu çocuğu.
Sen sesini çıkarma, dinle sadece abi.
Ananı sikerim senin amına kodumun oğlu.
Oğlum seni. Baban konuşuyor.
Annenin gırtlağına kemiğimi sokarım
Omun ne? Omun'u kim sinirlendirdi?
Baban konuşuyor.
orospu çocuğu senin.
Sus.
Ananı sikerim. Yere yatırır sikerim seni.
Omun ananı kör ederim, ananı ulti atayım, ananın amını çıkarayım.
Ağlama lan, ağlama lan orospu çocuğu senin.
Orospu çocuğu Omun.
Oğlum adamsanız gelin lan buraya. Joy gel lan buraya ibne.
Kansız orospu evladı umrunda olur mu ki amına koyayım?
Sikerim. Sus dedim mi sus.
Ya ağlama ananı sikerim senin. Ağlama öyle. Havlayacaksan hiç konuşmuyorum.
Koydum oğlu seni.
Oğlum Joy küfür etme lan ibne.
Havlama lan orospu çocuğu.
Bak reis sana söylemek istemiyorum.
Killjoy senin ananı sikerim Killjoy.
Ama kardeşim.
Niye? Ölsene yiyorsa.
Ya Omun, Reis ikinizin de bacısını sikeyim.
Ananı sikerim çünkü.
Susun orospu çocukları.
Ağlama senin o Türk yazısı var ya, Kürt'e çevirir öyle anneni 5 Kürt'e siktiririm orospu çocuğu seni.
Kürt orospu çocuğu peşmerge bacını sikerim senin amına koydum.
Ananı sikerim senin amına kodumun oğlu. Ağlama lan orospu çocuğu.
Nikim Türk bacısının amına ayağımı soktuğum çocuğu.
Tamam Kürt amına kodumun evladı. Kürt ananı sikeyim senin. Türk mü yazdın lan linç yeme diye. Kürt orospu çocuğu seni.
Adını yaz dost evladı sus.
Oğlum bir şey diyeceğim, bir dakika.
Ağlama ananı sikerim.
Bir dakika, bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Güçsüz, güçsüz, güçsüz.
Reis bunlar ne yapıyor ben onu anlamadım. <laughs> Bunlar niye birbirine giriyor?
Oyunun mantığını bozdum amına koyayım.
Bir dahaki maça gelme sikerim ananı ama.
Ananızın kalbini kırarım bak. Beni sinirlendirmeyin.
Lan boş yapma sen de eşşoğlu eşek.
Annenin amını kırar. Ana bacaklarının kemiğini kırar. Suratına vururum.
Lan orospu çocuğu iki kelimeyi bir araya götür önce.
Çeneni kırarım senin orospu evladı.
Amına kodum cahil köpeği.
İki kelimeyi bir araya getiremem.
Aman, aman, aman.
İki anneni bir araya getiririm. Babanın göz önünde sikerim senin. Amına kodumun oğlu.
Aman, aman bir dakika sus aman, aman bir dakika. Joy hayırdır lan sen? Ha?
Sus lan.
Hayırdır ayol? Ha?
Ayol orospu çocuklarının istilası altındayım. Öl amına kodumun evladı. Öl kaşmer orospu çocuğu.
Bacının amında patlatayım o bombayı. Amına.
Ağlama lan amına kodumun oğlu. <laughs> Nasıl da kuduruyorsun amına kodumun çocuğu.
Ay 46 vurdum amına.
Buççi ananı götünden sikerim. Piçin oğlu.
<laughs> Orospu çocuğu bir siktir git amına koyarım şimdi seni.
Anasını siktim öyle. Kes.
Arkasındasın.
Sana etmiyorum zaten, senin de ananı götünden sikerim.
Adam bombayı nereye kurdu ama?
Ananın amına kurdu.
He ağlama orospu çocuğu.
Aha ne diyor? Ne diyor?
Ananın amına kurdu. Ananın amına kurdu.
Ben gidiyorum yalnız, burası beni.
Çingene amına kodu bu çocuğu ya.
<laughs> Kürt orospu evladı ya. İki Kürt bir araya gelmiş. Reyna ile Killjoy.
Bacının amına ram saplar anne eder baba bacı çocukları
Amına koyayım lan. Ağlama lan. Ağlama lan. Ağlama lan. Kuduracaksan, kuduracaksan
Bir şey diyeceğim.
amına ananı
mute'layım direkt. Havlama, havlama, havlama oğlum.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
mezar taşı
Bruş, bruş.
Sizi
Gel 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 gel.
orospu çocuğu
küfürsüz bir konuşmaya davet ediyorum öncelikle.
çocuğu.
Bruş, bruş.
Aman. Bak bakayım.
Ez bir sus amına koyayım zaten.
Ağlama amına kodumun oğlu.
Bak aferin orospu ananı sikerim.
Siz niye bir şey diyeceğim. Siz niye kavga ediyorsunuz? <laughs> Derdiniz ne?
La sus bacını sikerim senin de şimdi sus orospu çocuğu.
Birader derdin ne?
Ananın amını sikeyim senin. <laughs> Helal be reis.
Bugün kaç polisten kaçın. Gucu niye Allah'a sövdün lan?
Bunun annesini 5 tane polis siker lan.
Lan Jet Allah'a niye sövdün lan? Lan Allah'a niye sövdün Allah'a?
Hay <laughs> sus amına koyayım.
Ya Reis ananı sikeyim çocuk. Rezil ol.
Vuramadı bir de.
Lan Reyna Allah'a niye sövdün?
Omun ananı götünden sikerim lan, ses ver.
Oğlum şaka bir yana burada ana bacı katıyoruz eyvallah.
Ağlama lan amına kodumun oğlu.
Evet.
Köy senin annenin amına kolumu sokayım. Ananı sikeyim senin Kürt orospu. Bak Kürt olduğu buradan belli.
Allah'a karıştı.
Ya senin ölünü dirini mezar taşını sikeyim bacısı.
<laughs>
Ananı
Amına kodum. Havlama lan Kürt orospu evladı. Annenin kafasındaki nokta dövmeyi sikeyim senin.
Killjoy abi.
Amına
Killjoy abi.
keke yapma ananı bacını sikerim amına kodum çocuğu
kodumun oğlu. Kürt dövmeni sikeyim.
Killjoy abi.
kekeleme bacını şaha kaldıracağım.
Kürt dövmeni sikeyim.
Killjoy abi.
Kürt dövmeni sikerim senin. Kürt dövmeni orospu.
Killjoy abi. Killjoy abi.
Baba de.
Killjoy abi.
Baba de.
Killjoy abi.
Baba de.
Allah'a niye sövdün abi?
Sus sikerim seni şimdi ananın amına.
Abi Allah'a niye sövüyorsun abi?
Gülme orospu çocuğu.
Bu ne oğlum amına?
Gülme ananı sikerim seni.
Abi adam geldi abi.
Sikeyim tek el.
Adam siksin ananı ya.
Bacısını sikeyim.
Abi öldün galiba.
Reis bacını öldüreyim hadi orospu çocuğu.
Abi bana niye küfür ediyorsun abi? Ben sana küfür etmedim.
La sus sikeceğim karını şimdi amına kodum çocuğu.
Abi bak ayıp oluyor ya.
Lan kör omun ananı sikerim seni. Ananın amına ışınlanır.
<laughs> Amına kodumun oğlu. <laughs> Elini kolunu sik.
Ananın amına sık orospu çocuğu.
Reis.
Nereye?
Orospu çocukları orospu.
Omunun anasının amına mı bakıyorsun reis amına kodum çocuğu.
Lan amına kodum ağlama ağlama oğlum.
Kudurdu orospu çocuğu bak kudurdu bacı.
Ağlama ağlama lan ağlama lan ağlama lan amına kodumun oğlu, ağlama lan.
Bir şey diyeceğim. Mal mısınız oğlum siz? Annenizi sokakta mı buldunuz?
Ne ananı sokakta buldum.
Ben bu Killjoy'un annesini sokakta buldum.
Ay Killjoy annene ne diyor Killjoy?
Keşke sikme.
Duydun mu Killjoy? Killjoy'un annesi götten veriyormuş diyor.
Ya bu reis tam kaşar amına.
Oğlum neler diyor bu ya?
Elini kolunu sikeyim senin.
Ne oldu orospu çocuğu?
Kurt çözdü, adam çözdü.
Ne yapayım? Hadi görüşürüz.
Aynen.
Hadi görüşürüz. Oğlum bir daha Allah'a sövmeyin, tamam mı?
Ya ananı sikmeyeceğim.
Ananı sikeyim senin Killjoy.
Reis şaka bir yana bir dahaki maça.
31 çekmek abazalık değildir, acizlik değildir, sapıklık değildir. 31 çekmek sanattır, yalnızlık sanatıdır. Etrafında sevilecek hiçbiri bulamayan insan, en sonunda artık kendisiyle sevişmeye çalışır, oysa kendini hiç sevmiyordur. Fakat 2 santimlik bamyası için erkek ırkının sevmeyeceği birisi yoktur. Kendisini bile sever ve büyük bir tutkuyla çeker 31'ini. O an yaşamındaki tüm dertleri uçuşur gider, fakat boşaldıktan sonra tüm güzellikler tersine döner, yalnızlık ve pişmanlık dolu cehennemine geri dönmüştür artık ve bu durumu düzeltecek tek bir seçenek vardır. Bir daha 31 çekmek.